Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı yeni bir tebliğ hazırladı. Buna göre sokakta süt satışına yasak geldi. Vatandaşlarımızın doğrudan sağlıklı çiğ süte erişmeleri ve tüketmeleri için çiğ sütün doğrudan arzına dair tebliği hazırlamış bulunuyoruz diyen Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Faruk Çelik, buna göre çiğ süt ancak ari çiftliklerden ve işletmelerden satılabilecek dedi.
B2, B12 vitaminlerinin %77'sini karşılamaktadır. Açıkçası bugün süt içen yarın bir takım ilaçlara servet ödememe durumuyla da karşı karşıya kalacaktır. Yani eğer süt içmiyorsanız ilaç giderlerinizin çok artacağı hususunu belirtmek istiyorum.
Çiğ süt satışının sıkı kurallara bağlandığını dile getiren Bakan Çelik, çiğ sütün son tüketiciye satışı sağımından itibaren 24 saat içerisinde yapılabilecek. Üretici tarafından soğutma dışında hiçbir işlem uygulanmayacak ifadesini kullandı. Sevgili izleyenler, şu an Kahramanmaraş'ın en büyük, en kaliteli süt ve süt ürünleri üreticisi Hünkar Bey'deyiz. Burada da süt üretimi yapılıyor. Biz de sizler adına bir bardak bu sütten tatmış olalım. Süt satışını artık yalnızca ari çiftlikler, yani profesyonel hayvancılık işletmeleri yapacak.
Süt ne kadar önemli bir gıda maddesi olduğunu belirtmeye gerek yok. Evet. İnsanın doğumundan hayatı boyunca ölümüne kadar her aşamasında kullandığı bir ürün. Ve bu ürünün tüketiciye ulaşırken hijyenden, güvenlikten uzak yollardan tüketiciye ulaşması çok yanlış bir uygulama idi. Bunu giderecek bir kanuni düzenleme yapılması çok olumlu bir gelişme. Yavrular doğduğu zaman ilk beslenme maddesi süttür. Yavru annesinin memesine yapışır ve sütü emer. Arada ne bir mesafe, ne bir aracı, ne bir süre olmaz.
Sevgili izleyenler, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Faruk Çelik'in çok özellikle üzerinde durduğu bir diğer konu ise sütün ambalajlanma kısmı. Diyelim ki markete gittiniz, sütü alacaksınız. Sütü alırken hemen sütün üzerinde bazı maddelerin özel olarak bulunması gerekiyor. Bunlardan ilki sütün ne zaman üretildiği. İkincisi ise sütün hangi firma tarafından üretildiği. Üçüncüsü sütün saat kaçta üretildiği ve sütün ne sütü olduğu. Diyelim ki bu inek sütü ya da keçi sütü. Artık yasa ile birlikte ne sütü olduğuna dair ambalajın bulunması zorunlu hale geldi.
Öncelikle aslında bizim için büyük bir şans oldu bunların vatandaşların bilmesi. Biz hep özellikle söylediğimiz şey açıktaki sütlerin ne kadar mikrobiyal olduğuydu. Biz bunları vatandaşlara sunarken özellikle en üstünde durduğumuz konu kendi ineğiniz bile olsa bunlardan sağlanan sütler yanlış muhafaza şekillerinden dolayı mikrop yuvasına dönüşüyor. Biz insanlara, biz kendi sağdığımız, kendi çiftliğimizdeki ürünleri artı 4 derecelik soğutma tanklarına alarak biz bunları zaten zararlı bakterilerin bir kısmını ilk aşamada öldürüyoruz.
Yani bundan sonraki aşamalar sadece katkısız koruyucu madde olmadan kaynatılarak insanlara sunuyoruz. Yani üstünde durmak istediğimiz konu aslında bakanımız da çok güzel bir açıklama yaptı bu konuda. Yani bizim ne kadar aslında önemli bir iş yaptığımızı biz şu an devlet kanalıyla da insanlara sunmuş olacağız.
Düzenleme ile sağlıklı süte erişimin kolaylaştırılması hedefleniyor. Tebliğ yürürlüğe girdikten sonra aracılar azalacak. Değerli izleyenler, şu an Kahramanmaraş'ın önde gelen süt ürünleri firmasından Hünkar Süt Ürünleri'nin çiftliğindeyiz, hayvan çiftliğindeyiz. Burada ineklerden sütler sağlıyor. Kesinlikle el değmeden hijyenik ortamlarla sütleri sağlıyor. Bir mekanizma var, özel bir mekanizma. Görüyorsunuz, kameraman arkadaşımızdan da rica edelim. Hemen ineklerin alt kısmında, meme kısmında sütleri kesinlikle el değmeden sağlıyor ve vatandaşlara hijyenik bir şekilde sütler ulaştırılıyor.